Yalnız gecikiyoruz arkadaşlar.
Tamam, ben bir bakayım efendim.
Dur geliyorum ben de.
Hadi ya.
Ya çalışmıyor.
Ne oluyor?
Durdu.
Nasıl çalışmıyor?
Durdu arkadaşım, çalışmıyor işte ya.
Allah Allah.
Beyefendi arabayı buradan alır mısınız?
Arıza mı yaptı? Ne oldu ya?
Alacağım da çalışmıyor arkadaşım.
Durdurup çalıştıralım o zaman kardeşim. Hadi.
Ya bu otomatik bu vurdurulmuyor, olmuyor, gitmiyor işte.
Ne adamsın Köksal. Tipe bak. And the Oscar goes to Köksal.
Ha?
Eyvallah.
Ya.
Heh, hadi hadi.
Haydi.
Hadi ya. Yusuf Bey! Yusuf Bey! Yusuf Bey! Yusuf Bey! Yusuf Bey! Yusuf Bey! Ölmüş mü? Ne yapacağız? Allah kahretsin! Ne yapacağız?
Hadi. Hadi artık aç şu telefonu. Heh. Bir sorunumuz var. Zeynep Emiroğlu. Kızı buradaydı. Evet. O gazeteci bir şeyler bulmuş. Kendi başıma halledecek olsam seni aramazdım. Konuşmamız gerek acilen. Tamam, ara beni.
Sayın seyirciler, üzücü bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bu üzücü haber uzun yıllar dünyanın sayılı savunma sanayi şirketlerinde uzun menzilli ve balistik füzeler üzerine çalışmalar yapan, Savunma Sanayi Başkanlığı'nda yeni projeler üzerinde çalışmaya başlayan dünyaca ünlü Profesör Yusuf Yenice ile ilgili.
Ne oldu? Duydun mu? Neyi?
Sabah saatlerinde yanında şoförü ve yakın korumasıyla Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan ayrılan Profesör Yenice aracının içinde uğradığı silahlı saldırı sonucu maalesef can verdi. Hatırlanacağı üzere bundan kısa bir süre önce İstanbul'da Profesör Yusuf Yenice'ye yönelik bir kaçırma eylemi gerçekleşmiş. Ancak Profesör emniyet güçlerinin ve olaya dahil olan Akıncı'nın müdahalesi sonucunda kurtarılmıştı.
Bu olaydan sonra da vatanıma hizmet etmemi hiçbir karanlık güç engelleyemeyecek diyen Yenice, Savunma Sanayi Başkanlığı'nda göreve başlamıştı. Uzun menzilli füzeler ve savunma sistemleri konusunda dünyanın sayılı uzmanlarından olan Profesör Yusuf Yenice'nin öldürülmesi ilgili çevrelerde büyük bir üzüntü yaratıp infiale yol açtı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı,
Görüşürüz Aylin. Hoşça kal.
suikastin uzaktan yapılan keskin nişancı atışıyla gerçekleştiği gelen ilk bilgiler arasında. Faillerin yakalanması için Ankara Emniyet Müdürlüğü bünyesinde özel bir birim oluşturulduğu açıklanırken olaya karışmış olduğundan şüphelenilen bir aracın arama çalışmaları da sürüyor. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Gel Güneş gel.
Müdürüm. Çok kötü değil mi?
Kötü mü Güneş? Bu rezalet. Ben böyle rezillik görmedim. Bizim meslekte en kötü duygu ne biliyor musun? Boşa gitmişlik duygusu. Alo.
Buyurun müdürüm.
Kızım bana Ankara Terörle Mücadele Şube Müdürünü bağlayın. İrfan Kaya.
Hemen efendim.
Güneş, bu iki dosyayı iyice incelemeni istiyorum. Hatta iyice inceleme. İyice ezberle. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.